Evet, yeni bir çarşı pazar videosu için karşınızdayız. Hemen arkamızda müze var. Hemen şurada da Çermik kapalı kuru yemiş baharatçılar pazarı. Bu pazarda kuru yemiş ürünleri, işlenmiş süt ürünleri, işlenmiş üzüm ürünleri ve her türlü kurutulmuş sebze, meyve, kuru yemiş, baharat gibi gıdalar satılmakta. Hadi şimdi gidip bakalım. Kış için neler aldık? Ürünlerin hepsinin toplam masrafı ne kadardır? Kabaca şöyle bir liste yapalım, göz atalım.
Evet.
Haftaya yağış var. Ondan dolayı artık domates domates kalmayacak.
Almaz. Bak yerli salatalığımız da var.
Yerli salatalık böyle. Salatalık kaç para?
12 lira.
Antalya'da kaç para? 2 lira.
2 lira.
Alan satan yok. Çöpe döküyorlar.
Alo. Kapatma. Evet.
Dikmelik soğan da varmış bak.
Tamam. O bizim ekme soğanı buranın.
Dün aldım diktim. Sen ne aldın?
Pijama aldım ha.
Kaç paraymış?
100 lira.
Para mı istiyorsun? Vay anasını.
Cüzdanımı getirdim ben.
Pazar yeri gene maşallah coşkulu, artık bu coşku bu hafta son bence. <laughs> Çünkü haftaya yağmur yağacak.
Daha çuvallarla biber var.
Dolayısıyla güneş olmayınca hiçbir şey olmayacak.
Biber dolu. Sanki daha yaz pazarı gibi.
Patlıcan ama 2 liraya düşmüş.
Patlıcan şey.
Patlıcanı şu anda alan satan yok.
Herkesin patlıcanla işi bitti canım.
Bence bu hafta son değil mi?
Gelir bile bir 10-15 gün sonra anca gelir.
Artık olmaz. Yağış var ya.
Evet.
Yağış oldu mu artık bu olmaz.
Kızarmaz yani.
Kızarmaz. Ne kadar şu anda?
15 lira.
15.
Yani bu bizim köylerden gelen en iyi domates.
Evet.
Kornişon ne kadar? Daha kornişon bile var.
Kornişon 20 lira.
Yer elması çıkmış. Yer elması ne kadar?
Hepsini alırsan sadece kilosunu 10 lira satar.
Normal piyasası ne kadar?
He?
Normal piyasasını sordum.
Normal 15 liraya satıyor.
Bizim elmacı yok.
Buluruz.
Buradadır anne.
Şeyin sahibi bak orada. Keyif çatıyor bak orada.
Ya git adam git. Bak neye çekiyorsun ha, neye çekiyorsun?
O çekilmeyi seviyor.
Sen seviyorsan ben çekilmez yani.
Daha önce de çektim onu da. <laughs> He.
Çektiğin şeyi al ha.
Bu sene hurma ucuz. Fasulye yerli mi?
Yerli abi.
Nereden?
Piranındır.
Ha, yine Piran'dan. Ne kadar?
Kilo 25.
Armutlar da mı yerli?
Yerli. Aynen yerli.
Williams. Ne kadar armut?
Yoğun kızartmış. 25. Tabii kaç Al tam bırakayım al dayı.
Üzüm artık bitmiş.
Ya peki daha gelmemişler.
Neyi?
Elma.
Başka yerden alırız ya.
Abi gerek ücretini alalım.
Dönüşte vereyim.
Daha pazar kurulmamış ama.
Milletin elinde artık malzeme kalmadı. Herkes tarladaki malı bitirdi. Bitirmeyenler getirmiş bak. Artık biberin sonu gördüğün gibi. Acı biber, çermik biberi, normal biber. Bak vatandaş elinde ne kaldıysa getirmiş. Küçük yani küçük.
Elmadan almayalım. Yerli değil.
Özcan'da daha güzel vardı kasasıyla.
Biber bedava.
Öyle bedava sayılır artık bu saatten sonra. Kasalar bitmiş.
Bu değil.
Nar çok ucuz. Hurma çok ucuz. Sen artık bir şey para etmiyor. Hurma çoğalmış.
Yoksa aslında şimdiye kadar pazar çok da ucuz değildi valla meyve.
Ya iyiydi ya. Hiçbir şey almadan gidiyoruz.
Niye acaba pahalı mıdır?
Yok vatandaşın elinde.
Amca selam olsun amca, nasılsın amca?
Vatandaşın elinde mal kalmamış.
Daha sezonun sonudur.
Öyle bir şey kalmamış artık.
Evet.
Herkes malını bitirmiş.
Peki sen bu kadar çektin bu şeyleri. Sen çekim ücreti verdin mi?
Reklamını yapıyoruz çaktırmadan.
Tamam da sen de bu eşyaların mesela böyle görme hakkını gerek veresin. Böyle olmadı ki.
Doğru. Her şey artık ucuzlamış.
Ucuzdur ucuz eşya pahalı.
Nar ucuz, hurma çok ucuz. Geçen senenin fiyatına satılıyor şu anda.
Hepsi hepsi. Şerim beri 15 lira 20 lira mesela.
Şu anda artık bitmiş artık bir şey kalmamış.
Hepsi.
Bu hafta
Biber 6 liraya satılıyor. Ucuz beleş.
patlıcan 2 lira diye duydum.
Patlıcan 2 lira var ama yükselmiş.
Allah Allah, kaç olmuş?
Azaldı ya biraz.
Ha doğru, şey artık bitti ya.
Azaldı biraz. Biraz 6-7 liraya çıktı.
Ha, haftaya artık bir şey kalmaz abi. Bu hafta yağmur geliyor ya.
Tabii tabii. Hı hı.
Hayırlı işlerin olsun.
Güle güle sağ olasın.
Karpuz çekirdeği ne kadar Mehmet abi?
70 lira bu.
Hı.
Sucuklar fabrikasyondur onlar.
Hı, hı.
Fabrikasyona benziyor.
Yerli de var.
Yerli sucuk nerede?
Yerli sucuk için burada.
Şey çıkmış bak. Menengiç.
Menengiç.
Bu ne kadar abi?
120 lira, baştaki 100 lira.
Ha o çöplüdür diye.
Evet, bu da yerli sucuk.
Ha, kırmızı üzümü.
Ha.
Ne kadar kilosu onun?
320.
Abi bu fiyatları bağla bir yerde dursun.
Elimizdeki bir şeydi.
Durmuyor.
Lastik gibidir. Uzuyor, kısıyor.
He vallahi ha.
Abi pestil fiyatları habire gidiyor, habire gidiyor, tutamıyoruz.
250, pestil 250.
He. Habire gidiyor, tutamıyoruz.
Ama yemesi çok güzel ha.
Hanım beğenmedi.
Ya ilk başta kendime almadım, millete aldım, kendime almadım, alırım.
En başta bak çok güzel yumuşacık vardı.
Sonra sertle bir şey oldu.
He.
O dediğim pestilden daha kalmadı, gelmedi yani bir daha.
O pestili yakalayamadık. Bir sefer kaçırdık.
<laughs>
Madem vardı sen bizde niye saklıyordun ya?
Bu pestilde ondan kalmadı. Bu parça ondan kalma.
He. He doğrudur.
Bu parça ondan kalma.
Ya o zaman yeni yapılmıştı yumuşacık da.
Eskiden normaldi.
Hemen aldık buzluğa attılar. He buzluğa attılar.
Eskiden o normaldi.
He he.
İşte durdukça sertleşiyor demek o zaman.
Hı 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 hı.
Akı var.
Öyle. Neyse.
Bir yer tadına bak.
Ya daha önce yemişiz. Gene yiyelim.
Yok şimdi yine ye.
Ha çekiyoruz ya. Şeyinizi almış oluruz.
Yok ye.
Hı.
Yok yok.
Badem nasıl? Hele aynıdır.
He 225.
Hı. Hı.
Hı.
İçine koyup yiyeceğim. Vallahi öyle yenmez.
Hı.
Hı.
Pazarda pek can kalmamış. Aşağı pazar bitmiş.
Şimdi bir zamanı var.
Aşağı.
Bastı kaç adına?
250 keko.
Şiredir.
%100.
He?
Evet.
Çoktan ne sayarsın?
Hı?
Alsak biraz alsak ne sayarsın?
Gel öyledir.
He?
Fiyatı öyledir. Yeter.
Kolay gelsin.
Tamam.
Cevizi çok beğendi hanım.
Hı.
Dedi ceviz çok güzelmiş.
Güzeldi ceviz. Çok güzeldi.
He.
Hangisinden alınca usta?
Maraş. Ha budur bak şu.
Hı.
Şu ceviz çuvaldaki. Yüze devam.
Ben yüzde devam.
Evet. Tamam.
Hı.
Hayırlı işler olsun.
Tamam, teşekkür ederim.
Neyse bak almasaydık bunu alabilirdik. Bu daha güzel. Yumuşacık.
Çok susamlı.
Hepten değil. Biraz susamlı, biraz susamsız.
Ha. Çok susamlı. O zaman da çok susamlıydı.
Hı.
Sade susam yemiş oluyoruz onun yerince.
Hangisi pek senin aldığın?
Burasıdır.
Buradan mı?
He.
Hı. Bir de git al gel pestilimizi hadi.
Antep karası değil mi bunlar?
Evet abi. Pestilini verelim mi abi sana?
He ona geldi.
Onu almaya geldik.
Verelim abi.
Senin telefonun bende olmayınca direkt ben dayına ulaştım. Dedim söyle ona, dedim hemen ayırsın. Kalmaz malmaz. Evet, pazara gittik geldik. Gördüğünüz gibi pazar çok cansızdı. Çok böyle bir hareket yoktu. Artık sebze olarak sezonun son pazarıydı diyebilirim. Çünkü siz bu videoyu seyrettiğiniz zaman artık buralara, bu memlekete, bu bölgelere de yağmur yağmış olacak ve artık hava kapanacak, soğuyacak. Hava mevsim normallerine ve hatta altına doğru düşecek. Evet, bu sebepten dolayı artık sebzelerin olgunlaşması artık olacak, mümkün olmayacak. O sebepten dolayı pazarda çok fazla sebze, meyve göremedik. Biz kış hazırlıklarımızı tamamladık. Evet, kış ihtiyacı olarak neler aldık? İsterseniz sayalım. Hepsini gösterme imkanımız yok. Çünkü bazıları şu anda derin dondurucuda uykuya yattılar. Ne aldık? Ceviz aldık. Cevizimiz gayet güzel. İçi de güzel, hoş çıkıyor. 100 lira. Pestil aldık. Artık pestil ve sucuk fiyatlarına yetişmek mümkün değil. Her hafta fiyatı değişiyor. Biz daha önceki beğendiğimiz bir pestili bir daha bulamadık. Pazarda yakalayamadık. Ama şu anda bu gördüğümüz pestili yedik, beğendik ve aldık.
Yani istediğimiz gibi değil ama mecbur kaldık yani.
Evet, istediğimizi o anda alsaydık bence yani kâra geçmiştik.
Yok yani. Hem o zaman taze oluyor, yumuşacık.
Evet, tazeydi, yumuşacıktı.
Şimdi kalınca tabii kuruyor yani.
Fiyatı da normaldi yani. Ama artık zaman geçtikçe hem pestiller sertleşiyor hem de nedense fiyatı yükseliyor. Onun dışında badem aldık ama bademimizi kırık aldık. Kırık bademin kilosu şu anda 180 lira. Sağlamı yani tüm badem 230 lira. 240-250 kadar diyenleri var. Malın kalitesine göre değişiyor. Kırık bademin tek farkı makinede bademler soyulurken, kırılırken makinenin dişleri arasında bunlar bazen kalabiliyor ve istenmeyen bir şekilde kırılabiliyor. Bunlar da bu şekilde kırık vaziyette satılıyor ve fiyatı normal tüm bademe göre cazip oluyor. Biz artık bunu öğrendik. Tüm badem yerine kırık badem alıyoruz. Hem daha çok Uygun fiyatla alma imkanımız var. Yani şu anda kilosunda 50 lira bir kazancımız var. Bunun dışında tereyağı aldık ama pazardan almadık. Pazardan daha önce bir tereyağı almıştık. Mecburiyetten dolayı almıştık. Ondan da çok fazla memnun kalmadık. Bu tereyağını sevdiğimiz bir muhtarımızdan istedik. Zorladık şartları ve bizi de bir şekilde sıraya koydu. Yani tabiri caizse bize torpil yaptı. Ve tereyağımız geldi. Fiyatını dahi söylemedi. Param bitince isterim dedi. Ama zannedersem 250 ile 300 lira arasında bir şeydir.
Altında değildir.
Tabii ki. Biz o zaman pazardan aldığımız 225 liraydı. Yani pazar malı. Ama o bizzatihi üreticinin kendi elinden çıkan bir ürün olduğu için çok çok güzel, çok temiz.
Çok güzel. Biz zaten çünkü işte sen olandan biz hep oradan aldığımızdan ona alışkınız yani ona.
Daha önceki zamanlarda da Çüngüş'teyken hep Orhan muhtarımızdan alıyorduk. Buradan da kendisine selamlar olsun. Yine bizi kırmadı, ayağımıza kadar da getirdi. Allah ondan razı olsun. Parasını dahi almadı. Bunun dışında başka ne aldık? Evet, sucuk aldık. Kasap sucuğu. Kasap sucuğunu da yerinde çekmek istedim. Fakat elinde kalmamıştı. O yüzden sadece ismini zikredeceğim. Hem de çok fazla ürün gösterip de yani görgüsüzlük addedilmesin diye sadece bazı ürünlerin isimlerini zikredeceğim. Kasap sucuğunun kilosu 400 liraydı.
Çok güzel ama.
Çok da harikaydı. Yani daha önceden geçen yıl da aynı yerden aldık ve beğendik. O yüzden bu sene de yine aynı yerden sipariş etmiştik. Yapmaya başlamış. Hemen kaptık. Aynı yerde kasap sucuğunu aldığımız yerde kavurmanın da 550 lira olduğunu söylediler. Kavurma biraz bizim için lüks geliyor. Ama yine de ister istemez belki bir, yani her yıl nedense 1-2 kilo mutlaka yemeden duramıyoruz.
Alıyoruz gene arada.
Yine bu kışın aynı şekilde 1 kilo 2 kilo şeklinde alıp yiyebiliriz. Onun dışında başka ne aldık? Onun kış hazırlığı olarak zaten derin dondurucumuzu doldurduk. İçinde tamamen yazdan aldığımız işte domates, biber, salatalık, patlıcan, bamya, fasulye, bunların ürünleri var komple.
Bamya, fasulye. Patlıcan için ne ararsan var. Közlenmiş patlıcan, her şey var içinde.
Yani alan var, alamayan var, yapamayan var. Mutlak surette, o yüzden görgüsüzlük olmasın diye dolabın içini göstermiyorum. Hamdolsun biz bize yetiyoruz. Nüfusumuz 3'tür. Ev taksitimiz yok. Araba taksitimiz yok.
<laughs> Yok, karın tokludur, karın.
O yüzden bu şekilde aldığımız hepsini bu şekilde yiyeceğe yatırıyoruz. Yiyoruz. Şimdi kabaca bir Hesap yaparsak bizim kışlık aldığımız malzemeler.
Peki ona baksan pekmez aldık, salça aldık, daha ne almadık?
Heh.
Biber salçası, domates salçası.
Ya işte ben sana söyleyeyim neyi unuttuk diye, bak pekmez unuttuk.
Ha, pekmez de aldık.
Daha işte dün gittim pekmez aldım. 180 lira. Beyaz üzüm pekmezi. Bu beyaz üzüm pekmezi kilosu 180 lira.
Bal gibi.
Yani çok hoşumuza gitti, beğendik. Hemen kendimize bir şişe aldık. Bu 400 lirayı geçiyor bu haliyle. Çünkü şey olarak ağır geliyor. Kilo olarak ağır basıyor. Mesela bu şişe 1.75'tir ama içine pekmez koyduğunuz zaman 2 kiloyu geçiyor. 2,5 kiloya kadar yaklaşıyor.
Domates salçası aldık.
Ha, evet, salça aldık.
Biber salçası aldık. Onları daha önce söylemiştik gerçi ama.
Evet.
Hı hı. İşte.
Bütün bunları üst üste koyarsak yani nereden baksan bir asgari ücret herhalde bulur. Bizim şu andaki kışlık masrafımız. Belki de onu geçer.
He, daha çok, daha çok.
Evet. Hamdolsun. Evet, bu görmüş olduğunuz pestilleri şimdi tek tek strece sarıp o şekilde dondurucuya atacağız. Yiyeceğimiz zaman tek tek yine aynı şekilde çıkartıp yiyeceğiz. Evet, pazar videolarımızın artık pek fazla canı kalmadı. Çok fazla pazarda şenlik bulamadık. Şöyle bir düşüncem var. Pazarlar genelde sabah erken saatlerde çok fazla kalabalık oluyor. O saatlerde köylerden insanlar birebir bizzatihi gelip kendi ürünlerini, kendi yetiştirmiş olduğu bitkisel ve hayvansal ürünleri de satıyorlar. Mesela yumurtasını getirip satan var. Yağını getirip satan var, yoğurdunu getirip satan var, çökeleğini getirip satanlar var. Eğer nasip olursa bir günde bu şekilde sabah erken vakitte pazara gidip pazarı bir de sabah vaktinde şöyle bir havasını koklayıp çekip onu da sizlere aktarmak planımda var.
Ha, tulum peyniri aldık 250'den.
Evet. Son saniye tulum peyniri aklımıza geldi.
Çökelek aldık 65'ten.
Erzurum tulum peyniri aldık. Onun dışında çökelek aldık. Torak aldık. Aldık aldık. Yani bitmiyor. Yani en baştan liste yapmış olsaydık daha iyi olacaktı aslında. Yani bunları aktarırken.
Ben şu anda bu aldıklarımızın hepsini bir liste olarak şimdi ekranın yan tarafına yansıtıyorum. Neler almışız ona göre bir bakalım liste halinde. Rabbim olmayanlara da versin. Olanlara daha çok versin. Rabbim evimize bereketler ihsan eylesin. Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.